Asla unutulmayacak. Eğitimde özellikle eğitim şehitlerimizin bütün her birini bu vesileyle şehit öğretmen Aybüke Yalçın'la birlikte bir kez daha rahmetle ve minnetle anıyoruz. Yani terör örgütünün sadece bir askeri anlamda hizmet veren, ülkemize hizmet veren şehitleri yok. Bu anlamda da eğitim şehitleri var. Her noktada içimizde yara olan şehitler var. Bu anlamda şehit öğretmen Aybüke Yalçın'la birlikte bütün şehit öğretmenleri, eğitim camiasındaki şehitlerin her birini bir kez daha anıyorum. Tabii ki tüm şehitlerimize de Allah'tan bir kez daha rahmet diliyorum. 15 Haziran LGS sınavı. Geleceğimizin teminatı olan çocuklarımızın girdiği LGS sınavında tüm öğrencilerimize başarılar diliyoruz. Sınavlar hayat yolculuğunun bir parçasıdır ve her bir çocuğumuzun çabası bizim için kıymetlidir. Umudun, azmin ve çalışkanlığın yolu daima açıktır. Ben de bu vesileyle bizim Çatalca Akademisi'nde bir yıl boyunca eğitim verdiğimiz ve hem LGS hem YKS sınavlarına girecek bütün öğrencilerimize en içten dileklerimle başarılar diliyorum. Bütün Çatalca'dan bu sınavlara girecek bütün hemşerilerimizin bu sınavlarda üstün başarılar diliyorum ki gelecekle ilgili kendi hayallerinin gerçekleştiği bir eğitim olsun onlar için de ve istedikleri mesleklere en kolay yolla en iyi üniversitelerde veya liselerde okuyarak bu mesleklerinin sahibi olsunlar. 15 Haziran aynı zamanda Babalar Günü. Hayatımızın her anında yanımızda olan, sevgisiyle güç veren tüm babalarımızın Babalar Günü'nü kutluyoruz. Onların emekleri ve fedakarlıkları bizlere her zaman yol göstermeye devam ediyor. 15 Haziran aynı zamanda hak, hukuk, adalet diyerek 7. Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu tarafından ilk adımı atılan ve milyonlarca yurttaşımızın katılımıyla dalga dalga büyüyen adalet yürüyüşünün üzerinden geçen 8. yılı kutluyor olacağız. Toplumun tüm kesimleri için adaletin tesis edildiği, hakça bir düzen için verilen mücadeleyi unutmuyor, özellikle bugünler daha da çok hatırlıyoruz. Ekrem Başkanımız, yol arkadaşlarımız, tüm bürokratlarımız, gençlerimiz ve haksız hukuksuz şekilde zindanlarda tutsak edilen herkes için adalet mücadelemiz sonuna kadar sürecek. 15 Haziran Dünya Yaşlılara Şiddet Farkındalık Günü. Toplumumuzun hafızası, yaşam deneyimimizin rehberi olan büyüklerimize saygı bir toplumun en temel değerlerindendir. Yaşlı bireylere yönelik her türlü kötü muamelenin karşısında durmak hepimizin görevi olduğunu bir kez daha Altını çizerek belirtmek istiyorum. 17 Haziran Dünya Çölleşme ve Kuraklıkla Mücadele Günü. Toprak bizim geleceğimizdir. Kuraklığa ve çölleşmeye karşı alınacak her önlem çocuklarımızın yarınlarına yapılacak en büyük yatırımdır. Doğaya karşı duyarlı, üretimi destekleyen projelerle bu yolumuza da devam ettiğimizi belirtmek istiyorum. 17 Haziran aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti'nin 9. Cumhurbaşkanı, Türk siyasetinin önemli isimlerinden Süleyman Demirel'i aramızdan ayrılışının yıl dönümünde rahmet ve saygıyla andığımız bir gün. Ülkemize yaptığı hizmetleri asla ve asla unutmayacağımızı bir kez daha söylüyoruz. 20 Haziran Dünya Üretkenlik ve Verimlilik Günü. Kaynakları doğru ve etkili kullanmak geleceğimiz için büyük önem taşımaktadır. Verimlilik bilinciyle hareket eden birey ve kurumlarla daha güçlü bir toplum inşa edebiliriz. 20 Haziran Karne Günü. Tüm öğrencilerimizi emeklerinden dolayı tebrik ediyor, öğretmenlerimize ve velilerimize bir kez daha teşekkür ediyoruz. Hepinize keyifli, verimli ve bol dinlenmeli bir yaz tatili diliyoruz. Çatalca'da eğlence ve spor dolu bir tatilin öğrencilerimizi beklediğinin müjdesini buradan vermek istiyorum. 21 Haziran Soyadı Kanunu'nun yıl dönümü. Soyadı Kanunu'nun kabulüyle bireysel kimliklerin yasal bir kimliğe kavuştuğu bu önemli tarihi hatırlatıyor. Cumhuriyetimizin temel taşlarından biri olan bu düzenlemenin 91. yıl dönümünü kutluyoruz. 21 Haziran en uzun gece. Güneşin en uzun süreyle bizimle olduğu bu özel günü doğayla iç içe, sevdiklerimizle ve enerjik geçirelim diyorum. Yaz mevsiminin neşesi hepimize iyi gelsin. Buradan güzel bir dilek dilemek istiyorum. 21-22 Haziran YKS sınavları. Üniversite hayali kuran tüm gençlerimize Yüksek Öğretim Kurulu sınavında başarılar diliyoruz. Bilginin, emeğin ve kararlılığın ışığında kurduğunuz hayallerin gerçek olmasını diliyorum. 22 Haziran Amasya Genelgesi'nin 106. yılı. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Amasya Genelgesi'nin yayınlanmasının 106. yılında bağımsızlık yolunda atılan bu tarihi adımın öncüsü Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını bir kez daha saygıyla ve rahmetle anıyoruz. 26 Haziran Muharrem Orucu'nun başlangıcı. Muharrem oruçları Kerbela şehitlerinin aziz hatırasına bağlılığın, mazlumdan yana olmanın ve hakikatin yanında durmanın bir nişanesidir. Muharrem ayı vesilesiyle tutulan oruçların, yapılan duaların kabul olmasını diliyorum. Bu anlamlı günlerin dayanışma, adalet ve hoşgörü duygularını güçlendirmesini temenni ediyorum. Tüm vatandaşlarımıza barış dolu bir Muharrem ayı diliyorum.
26 Haziran Uyuşturucu Kullanımı ve Kaçakçılığı ile Mücadele Günü. Gençliğimizi, toplum sağlığını ve geleceğimizi tehdit eden bağımlılıkla mücadelede kararlıyız. Bu alanda yapılan tüm çalışmaları destekliyor, farkındalık çağrımızı yineliyoruz. 30 Haziran Dünya Emekliler Günü. Bir ömrü çalışarak geçiren, topluma hizmet eden, deneyimleriyle bizlere ışık tutan tüm emeklilerimizin Emekliler Günü'nü kutluyoruz. İyi ki varsınız, iyi ki emeklerinizle bu ülkeye değer kattınız diyorum ve açtığımız emekli lokalinin de birinci yılını da bu vesileyle kutluyorum. Çatalca'daki emekli lokalinde oradan faydalanan bütün emeklilerimize de sağlıklı, başarılı, mutlu günler diliyorum. Evet, önemli günler bu şekildeydi. Biz dün itibariyle 1 Haziran'da Hallaçlı'da gerçekleşen bir seçim vardı. Ve Hallaçlı'da 1 Haziran'da seçimin olmasını esasen hiçbirimiz istemezdik. Hiçbirimiz bu vesileyle bir seçim olsun istemezdik. Çünkü Hallaçlı muhtarının vefatıyla boşalan muhtarlık koltuğuna ara seçimle yeni bir muhtar seçimi gerçekleşti. Dün ziyaret ettik. Muhtarlık seçiminde aday olan 7 kişi vardı. Bu 7 adayı da cesaretlerinden ve bu anlamda adaylaşmalarından dolayı tebrik ettik. Ve tabii ki seçimlerde bir kişi tercih edilecek. O bir kişi geçen dönem seçilen azaydı. Buradan Erhan Metin arkadaşımızı, muhtar seçilen Erhan Metin arkadaşımızı kutluyorum. İnşallah güzelliklerle dolu bir dönemi hep birlikte yaşarız. Güzel bir dönem olur. Güzel bir muhtarlığı kendisi de icra eder. Kendisine üstün başarılar diliyoruz. Bir kez daha hem Hallaçlı'mıza hem güzel ilçemize hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Ve onunla birlikte seçim sandığına cesaret eden ve seçim sandığında demokrasinin gereği olarak adaylaşan bütün adaylara da bir kez daha teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki hayatlarında başarılar diliyoruz onlara da. Ve hafta sonu cumartesi günü millet iradesine bir darbe daha yapıldı. Hemen komşu ilçelerimiz olan Büyükçekmece, Avcılar ve Gazi Osman Paşa Belediye Başkanları yapılan operasyonlarla şu anda gözaltı sürecindeler. Yine Adana'da iki tane Seyhan ve Ceyhan Belediye Başkanı ve birçok belediye başkan yardımcısıyla birlikte bürokratlar, çeşitli isimler, 47 kişi gözaltına alındı. Buradan Aylardır söylüyoruz. Seçilen insanlar eğer ki bir suçüstü, eğer ki bir soruşturma kapsamında ulaşılan bir delil yok ise gözaltına alınmamaları gerektiğini, milletin iradesinin bu şekilde yok sayılarak bu hamlelerin yapılmaması gerektiğini defaten söylüyoruz. Yine söylüyoruz. Komşu ilçemiz Büyükçekmece 7. dönemdir seçiliyor. Diğer arkadaşlarımız Avcılar ve Gazi Osman Paşa bu yıl ilk dönemlerindeler. Yani halkın iradesiyle seçilmiş, 7 dönem seçilerek kabul görmüş bir insanı o onu dedi, bu bunu dedi, şöyle bir şey söylendiğiyle gözaltına alma süreçleri bu ülkede yaşanmaması gereken süreçler. Ben bu konunun toplumun vicdanına bir kez daha bırakarak sözlerimi bitirmek istiyorum. Toplumun vicdanında bu anlamdaki hamlelerin ne şekilde kabul gördüğünü 215 gün öncesinde başlayan süreçle birlikte hepimiz deneyimledik. 215 gündür bu süreçleri yaşıyoruz. İlk gözaltına alınan Ahmet Özer'le birlikte, Esenyurt Belediye Başkanı ile birlikte bu süreçlerin içerisinde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun da yaşadığı süreçler toplumun vicdanında bir kanaat oluşturmuştur. Ben bu konuların bütün hepsinin toplumun vicdanına bırakarak burada bu konuyla alakalı sözlerimi bitirmek istiyorum. Bu ülkede hak, hukuk ve adalet mücadelesinin her noktasında mücadelemizi sonuna kadar sürdüreceğimizi belediye başkanlarımız, içeride bulunan, tutuklu bulunan bütün yol arkadaşlarımız ve bürokratlarımız, gençlerimiz için haksız, hukuksuz yere içeride yatan bütün tutsaklar adına hak, hukuk, adalet mücadelesini sonuna kadar sürdüreceğimizi bir kez daha ifade etmek istiyorum. Bu anlamda benim meclise sunmak istediğim bilgilendirme toplantısı veya bilgilendirme ile ilgili konular bunlar. Bundan sonraki süreçte sözleri meclis üyelerimize veriyorum. Buyurun.
Sayın Başkan, kıymetli Hazirun, Çatalca'mızın güzel halkı, hepinizi Milliyetçi Hareket Partisi ve şahsım adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. 6 Haziran'da başlayacak olan Kurban Bayramı'nın Necip milletimize ve İslam alemine mübarek olmasını diler. Bu vesileyle hac farzını yerine getirmek üzere kutsal topraklarda bulunan hacılarımızın sağ salim yurdumuza dönerek sevdiklerine kavuşmalarını temenni ederim.
Başta şehit ve gazi babaları olmak üzere Babalar Günü'nü en içten dileklerimle kutlar. Benim bugünlere gelmemde büyük emekleri olan babama sevgi ve saygılarımı sunar, ellerinden öperim. LGS ve YKS sınavına girecek olan öğrencilerimize başarılar diler. Bugün alınacak Haziran Meclis kararlarının hayırlı olmasını temenni eder. Herkese saygılarımı sunarım. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Buyurun.
Sayın Başkan, Sayın Başkan, sevgili meclis üyesi arkadaşlarım, kıymetli Hazirun ve bizleri sosyal medya aracılığıyla takip eden değerli Çatalcalılar. Haziran ayı meclisimizin birinci oturumumuzun Çatalca'mıza hayırlı olmasını diliyor. AK Parti grubu adına söz almış bulunmaktayım. 6 Haziran Cuma günü iki bayramı bir arada yaşayacağız. Hem Cuma hem de Kurban Bayramı'nın birinci günü. Sevgi, kardeşlik, hoşgörü ve yardımlaşma duygularının tazelenmesi, yenilenmesine vesile olan bayramlar, milli ve dini değerlerin, gelenek ve göreneklerin yeni nesillere taşınmasında birer vesiledirler. İlçemiz kurban bayramlarını aşırı bir yoğunlukta yaşamakta ve her yıl artarak İstanbul'un kurban üssü olmaya doğru gitmektedir. Kurban kesim merkezleri konusunun etkin bir şekilde desteklenip hayvancılığın Çatalca'da giderek artan şekilde sürmesi sağlanmalıdır. Bu vesileyle Çatalca'mıza kurban kesmek için gelecek herkese şimdiden hoş geldiniz diyor. Bu duygu ve düşüncelerle Kurban Bayramı'nın Çatalca'mıza, ülkemize ve tüm İslam alemine huzur ve barış getirmesi temennisiyle burada bulunan herkesin ve tüm Çatalcalı hemşerilerimizin Kurban Bayramı'nı AK Parti grubu olarak kutluyor. Herkese iyi bayramlar diliyoruz. Dün yapılan seçimlerde Hallaçlı Mahalle Muhtarlık ara seçimlerinde muhtarlık seçimini kazanan Erhan Metin kardeşime de başarılar diliyorum. Başkanım, özel günlerle ilgili siz tek tek sayıyorsunuz zaten. Ben de birkaç tanesini hatırlatayım. Yani tekrar tekrar tekrara düşmek istemiyorum. 5 Haziran Çevre Günü, Dünya Çevre Günü'nü kutluyor ve temiz bir çevre günü diliyorum. 6 Haziran Diyetisyenler Günü, günümüz dünyasının en önemli mesleklerinden biri haline gelen diyetisyenlik, sağlıklı beslenmenin sağlıklı yaşam olduğunu topluma en doğru anlatan meslektir.